Fakültemiz 2010 yılında Erbaa Sağlık Yüksekokulu olarak kurulmuştur. 2019 yılında Erbaa Sağlık Yüksekokulu Sağlık Bilimleri Fakültesine dönüştürülmüştür. Fakültemiz bünyesinde hemşirelik bölümü ve sağlık yönetimi bölümlerine öğrenci alımı yapılmakta olup kontenjan doluluk oranlarımız %100'dür. YKS sınav sonuçlarına göre her yıl fakültemizin tercih edilme oranı artmaktadır. Ayrıca yabancı uyruklu öğrenciler tarafından da fakültemiz yüksek oranda tercih edilmektedir. Fakültemizde eğitim öğretim faaliyetleri 16 öğretim elemanı ve 6 idari personel tarafından yürütülmektedir. Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak hedefimiz ulusal ve uluslararası alanda başarı gösteren mezunlar yetiştirmektir. Bu amacı gerçekleştirmek için nitelikli bir eğitim kadromuz mevcuttur. Öğrencilerimiz özellikle uygulamalı eğitimlerini öğretim elemanlarımız eşliğinde birebir yapmaktadırlar. Öncelikle simülasyon maketleri üzerinde uygulamalar yapılmakta. Daha sonra da Erbaa Devlet Hastanesi'nde ve Sağlık Bakanlığı'na bağlı kuruluşlarda eğitim uygulama faaliyetlerimiz sürdürülmektedir. Ayrıca Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak biz toplum yararına katkı projelerini de önemsemekteyiz. Böylelikle öğrencilerimizin sosyal sorumluluk duygularını da pekiştirmekteyiz. Öğrencilerimize mezuniyetleri esnasında diplomanın yanı sıra yurt dışı geçerlilik belgesi olan diploma ekinde vermekteyiz. Ayrıca sosyal, kültürel, sportif etkinliklere katılan öğrencilerimize sosyal transkripte düzenlemekteyiz. Fakültemiz şehir merkezinde 21 dönümlük kampüs alanında yer almaktadır. Öğrencilerimizin ders dışı aktivite gösterebilecekleri sosyal, kültürel alanlarıyla Erbaa ilçesi tam bir öğrenci şehridir. Güçlü, başarılı, bilimsel çalışmalar yapmak için çıktığımız bu yolda sizleri de aramıza bekliyor. Hepinizi Erbaa Sağlık Bilimleri Fakültesi ailesine davet ediyorum.